Ay, nazar var üstümde kız, hoş geldiniz anam. Anam ölüler geldi. Kız da nerelerden benim için geldiniz, bu kadar mı yaptınız, gözünüzü seveyim ya. Biz sizin alkışınıza muhtaç böyle pavyon köşelerinde göbekler atarken siz fosur fosur. Neyse o konuya da girmeyelim bari. Efendim hoş geldiniz, kocaman alkışlarınızla güzel gecemize başlayalım anam. Ay kurban olurum size. Alkış tutan elleriniz dert görmesin. İşten güçten çıktınız. Pazartesi sendromu, psikolojikler bozuk. Çıktınız geldiniz, az neşelenin. Leyla bizi eğlendirsin. Ay Leyla'nız ağzınıza kurban olsun. Ne diyelim ne diyelim. Damarla ılık ılık başlayalım. Programa devam edelim. Koçlara buradan selam edelim. Haydi maestro, haydi. Oturun oturun. Ha.
BirGün Sanat'ta bu hafta Ankara Yeni Sahne'deyiz. Yeni Sahnede yanımızda Tiyatro 19 grubundan tiyatrocu Yasemin
Yanar Karameşe.
Yanar Karameşe var. Çok uzun bir soy isminiz var. Hoş geldiniz Yasemin.
Hoş bulduk.
Eksik Etek oyununuz. Siz yazdınız, siz oynuyorsunuz. Tek kişi sahnedesiniz. Eksik Etek'i biraz seyircilerimize anlatır mısınız?
Aslında şöyle, ben biraz daha farklı bir konsepte başlamak istedim. Hani sadece eksik etek ismiyle çıkışım biraz daha sadece kadınlara yönelik, sadece kadınların izleyebileceği bir oyun olarak çağrışım yapsa da, hatta bunu bilet satışında da çoğu zaman sıkıntısını yaşadık. İşte eşim gelebilir mi? Erkek kardeşim var, getirebilir miyim? Hani o etek kavramından direkt kadınla ilgili bir algı oluşuyor ama biz onu aslında kadınların yaşadıkları olarak sahneye taşımak istedik. Şöyle ki, biliyorsunuz 8 Mart gibi önemli bir tarihi geride bıraktık ve Şubat ayında çok acı bir olay yaşadık Türkiye olarak.
Özgecan Aslan.
Özgecan Aslan olayından bahsediyorum ki bu sadece kaftanın görünen kısmıydı. Sadece biraz daha şiddet ve sadistlik had safhada olduğu için biraz daha göze gözüktü ve ardından niceleri. Bunları dile getirmeye çalıştım. Çocuk gelinleri anlatmaya çalıştım dilim döndüğünce. Kadın olduğum ve zaman zaman karşı karşıya geldiğim için tacizi ve tecavüzü anlatmaya çalıştım.
Bir ailenin çocuğuna sahip çıkmadığında çocuğun başına neler gelebileceğini anlatmaya çalıştım.
Şimdi bir dakika burada duralım, seyircilerimizin kafası çok karışacak. Eksik Etek çok katmanlı bir oyun diyebiliriz o halde.
Aynen, aynen.
Çocuk gelinler var dediniz, kadınların maruz kaldığı taciz, tecavüz hikayesi var dediniz.
Evet.
Bir de röportajımızdan önce bana verdiğiniz tiyolarda kendi çocukluk anılarınızdan da etkilendiğinizi anlattınız.
Aynen.
Şimdi biraz bunları kademe kademe anlatabiliriz.
Hı hı.
Mesela çocuk gelinlerden başlayalım. En son dün bir Niğde'de 13 yaşında bir çocuk gelin işte göğsünden vurularak ölü olarak bulundu. Çocuk gelinleri nasıl yansıttınız Eksik Etek oyununda sahneye?
Şunu anlatmaya çalıştım. Mesela benim annem de çocuk gelin. Taşralıyım ben, Çorumluyum. 15 yaşında evlenmiş. Hani bakıldığında çok çok küçük yaş değil ama bakıldığında çocuk gerçekten. Hani neyin ne olduğunu bilmeyecek yaşta evlenilmiş ve daha çok bunu hani oğullarını alan kişilerin kendi istedikleri kaba koyabilmek ve şekillendirebilmek adına sözümüze gider. Neyi dersek yaparı ön planda tuttuğu için bunu tercih ettiklerini anlatmaya çalıştım. Ve sonrasında istediği bir şeyin babası tarafından yapılmaması, yani okumak, yani en doğal hakkı bu ve sadece bir meblağ karşılığı yani mal gibi satılmış olmasını dile getirmeye çalıştım. Bu annemden gördüğüm ve gözlemlediğimdi. Baktığınızda anneannem bir kuşak öncesi 12 yaşında gelin edilmiş ve gene aynı mantık, para. Ağa kızıyken ağa gelin olmuş, başkasına gitmesi, yani tamamen bir ticari sektör gibi öyle düşünebilirsiniz. Ve ben yaklaşık 6 yıl anneannemle bir arada yaşadım ve hep onun hikayeleriyle. Eşinden nasıl dayak yedi, ne oldu, babası ne yaptı, hepsini yıllardır aslında beynimde harmanlıyordum. Öyle ki yaklaşık 70 küsür yaşındaydı anneannem. Hala bir yere gittiğinde saat 2 olunca saate bakardı. 3'ü geçmeden eve girmeyeyim diye. Yani gündüz saati, yaz saatinden bahsediyorum. O yaşta bile hala etkisini yaşardı. Ve onun gözlerindeki o korkuyu anlatmaya çalıştım kendimce. Yok canım, oradaki arsa sizin miydi? Ula. Kardeş niye söylemiyorsun zabı olalı ya, gözünü severim seni. Demek sizin o. Apartman mı tıkacaklar? Ya. Hey diksinler, bize de bir daire düşer gayrı. Vallahi. Dümür diyelim, ne diyelim. Emme. 5000'i peşin, 5000'i düğünden sonra. Ay.
Ben kendimi yırta durayım. Babam kararını vermiş çoktan. Ne bana sorma gereği duydu, ne de başkasına danışma gereği. O babaydı ve bizim için ne iyiyse bizden iyi bilirdi. O babaydı, paranın kokusunu iyi bilirdi.
Ataerkilliğin anneannenizde, annenizde ve hani iki kuşak öncesinden beri gelen korkuları çocuk gelin temasıyla eksik eteğe yansıttınız.
Aynen. Hı hı. Hı hı.
Bunun dışında Özgecan'dan bahsettiniz. Özgecan'ın hikayesine değiniyor musunuz eksik etekte?
Aslında tam değil. Şöyle, Özgecan bir tecavüz olayına maruz bırakıldı. Burada da karakterimiz biraz daha hani beklenmediği bir anda aslında tanıyıp da kim olduğunu konduramadığı bir kişinin apansız tecavüzü üzerine, yani sadece kapıyı açıp o olayın yaşanması üzerine bağdaştırmaya çalıştım. Mesela hani taciz de aslında çok yaralayıcı bir şeydir. Yani tecavüz boyutuna ulaşmadan bir patronun iş yerinde çalışırken bir patronun ya da otobüste yolculuk yaparken başka tanımadığınız bir erkeğin.
Evet, kadınların yaşadığı her alanda, gündelik yaşamın her yerinde bunlar zaten karşılaştığımız sorunlar.
Aynen. Hı hı.
Şuna gelmek istiyorum. Oyun kaç dakika eksik etek?
Oyun 55 dakika.
55 dakika boyunca siz sahnede farklı karakterleri yansıtıyorsunuz tek başınıza.
Hı hı.
Bir anda erkek oluyorsunuz, bir anda geçip işte çocuk gelin oluyorsunuz.
Hı hı.
Peki sahnede bu kadar ağır toplumsal sorunları yaşamak, yansıtmak ağırlık vermiyor mu? Nasıl bir duygu?
<laughs> Şöyle, biz 9 Mart'ta premierini yaptık oyunumuzun. Şimdi 27 Mart'ta yeni sahnede oynayacağız tekrar ama oyunda zaten hani oyuncularda genelde şey vardır, yaşayarak oynarız biz işte. Biz aslında, ben o anda Yasemin değilim, Leyla'yım, benli Leyla'yım. Ona büründüğüm için sanki böyle seyirciye dönüp oynarken bir sis bulutu gibi karşımda gözüküyor. Sonrasında oyun bitti, çıktım. Hala gözyaşlarımı siliyorum. Kulise çıktım, arkadaşlarım tebrik ediyor. Sonrasında konuşuyoruz, diyorum ki sen orada mıydın, var mı? Çünkü belli bir süre çıkamıyorsunuz o şeyden. Çalışmaları yaparken de zaman zaman uykularımın bölündüğü oldu. Etkiliyor tabii, etkilemez mi?
Evet Yasemin Hanım, tekrar kendi hikayelerinizden yola çıkarak bu oyunu yazdığınızı anlattınız. Kendi hikayelerinizden işte anneannenizin hikayesini yansıtıyorsunuz ama hani izlemeyen seyircilerimiz için ki premiere oldu sadece, belki gelip görecekler olacak BirGün Sanat'ta izleyenler, duyanlar belki gelip göreceklerdir ama izleme fırsatı olmayan seyircilerimiz için biraz o oyunun aşamalarından bahseder misiniz? Anneannenizin işte sizin kafanızda kaldığı bir yansımasını siz Eksik Etek'te nasıl sahnelediniz?
Şöyle anlatabilirim.
Ben yaklaşık işte 13-14 yaşındaydım. Aslında hani anneannemin yanlışlıktan gelen bir hikayesi var ama beyne öyle bir normal olarak yerleşmiş ki 13-14 yaşımda biraz daha hani erken geliştiğim için bana görücü gelmeye başladılar. Yani Anadolu'nun bağrında çok çok normaldir bu ki bahsettiğim 90'lı hani 2000'lere yakın yıllardan bahsediyorum. Biraz biraz işte son 5-10 yıl içerisinde farkındalığımız geliştikçe farklılaşmaya başladı. <laughs> Şöyle bir anım var, onu anlatayım. Görücü geldiler. Annem çalışıyordu o zaman. Abim işte çay içiyoruz falan geldi. İşte annen yok mu diye sordular. Yok dedim. Anneannem geldi. Ben varım anası yoksa falan diye böyle elini koyarak. İşte sordular ne yapıyor? Orta ikiye gidiyor o yaşlarda. Abim şey dedi, o da hani o zamanlar üniversite okuyor. Yok dedi, çok küçük biz hani düşünmüyoruz şu anda dedi. Gittiler. Anneannemdeki tepki aynen böyle. Tüh, keşke oğlan ne iş yapıyor diye sorsaydık. Hani aslında kendi acıyı çekmiş, yaşamış ve normal olmuş artık onun için. Yani
Tabii çünkü başka türlüsünü tanımıyor. Böyle bakmak gerekiyor belki de.
aynen aynen.
Hani siz daha iyi bilirsiniz. O kültürden çıkıp gelmişsiniz.
Hı hı,
Başka türlüsünü tanımıyor çünkü kadınlar.
hı hı.
Başka bir yaşam bilmiyorlar.
Onun için yani çok da bana belki müdahale edebilseydi ben de şu an sahnelerde değil de işte evimde üç çocuğumla oturup akşam acaba ne pişirsem diye düşünen bir kadın olacaktım.
Kaç yıldır oyunculuk yapıyorsunuz?
Yaklaşık 16.
16 yıldır sahnelerdesiniz.
Hı hı.
19 tiyatro grubu, <laughs> Tiyatro 19, Tiyatro 19, 8 yıldır var ve Tiyatro 19'da Eksik Etek gibi yine toplumsal sorunları yansıtan oyunlarınız oldu mu?
Tiyatro 19. <laughs> Tiyatro 19 8 yıldır var. Oldu. Şöyle ki biz yaklaşık 2 yıldır Ankara'da faaliyet gösteriyoruz. Öncesinde Çorum'da oyunlarımız oluyordu ve hani biraz daha toplumun tiyatroya bakışı parlak olmadığı için biz Ankara'ya gelmeyi tercih ettik. Onda mesela çocuk oyunlarımız vardı. Biraz daha bu hani değerler eğitimiyle ilgili çocuk oyunları yaptık kendi bünyemizde. Onun dışında Senede Bir Gün diye bir oyunumuz vardı. Gene Kalem 19 grubundan yazılmış bir oyundu. Onda mesela kadın erkek çatışmasını, hani evlilik aşkı öldürüyor mantığını vermeye çalıştık. Ve erkeklerin gene sahiplendikten sonra nasıl olsa evlendim, çantada keklik mantığıyla yaklaştıktan sonra nasıl gerçek yüzlerinin ortaya çıktığını anlatan bir oyundu. Aşk Dediğin Laftır diye bir oyunumuz vardı. Hani isimler de genelde şeylerden gelme, böyle nostaljik isimlerden, o müzikleri kullandığımız için.
45'likler.
Aynen aynen. Öyle bir oyunumuz vardı ve bizim grubumuzun şöyle bir özelliği var.
Oyunumuzu ilk etapta doğaçlama çalışıyoruz. Ben drama lideriyim. Drama öğretmenliği yapıyorum. Yanı sıra tiyatroyu yapıyorum. Oyunumuzu önce bir konulu doğaçlama şeklinde çalışıyoruz. Hani sen olsan ne yapardın? Bu durumda ne olması gerekiyor? Sen böyle bir karakterdesin. Onun yaklaşımı nedir? Eğitimlerimizi bu şekilde veriyoruz.
Oyunculara kendi duygu durum hallerini aslında bir yerde göstermelerini, performanslarını soruyorsun.
Aynen. Tabii ki, tabii ki. Hı hı. Ve sonrasında oyun kendi oluşuyor. En son kaleme alıyoruz. Hani beyin fırtınası yapıp da bu karakter bunu kesinlikle yapmalı diye bir şeyimiz yok.
Eksik Etek de böyle mi çıktı?
Eksik Etek de öyle çıktı. <laughs> Aslında ben stand-up yazmayı düşünüyordum ki Mayıs ayında böyle bir oyunumuz olacak gene, benim kendi yazdığım. Ama stand-up'tan ziyade dedim ki hani bugünlerde gerçekten böyle bir oyuna toplumumuzun ihtiyacı var. Öyle ortaya çıktı.
Peki premieri geçti Eksik Etek'in ve premierde gelen seyircilerin tepkileri nasıldı? Katılım nasıldı?
Yaklaşık 150 kişi seyirci kapasitemiz vardı. Ve şey var mesela, kuzenimi ben davet etmiştim, geldi. Bir an gerçekten acı çekiyorsun zannedip sahneye çıkasım geldi diye söylemler.
Oyunculuk böyle bir şey deseydiniz.
<laughs> Aynen öyle. Yani hani yaşayarak oynuyoruz mantığını da orada vermeye çalıştık. Mesela bir duygu durumunda benim ağlamam gerekiyorsa ya ağlasam mı? İşte burada bunu yapabilir miyim değil. O an yaşadım. Mesela bir düşük sahnemiz var. Sahnede düşük yapıyorum ben. Hani elimi kolumu o anda nasıl kullanırım? Nerem ağrır? Bunları benim yaşamama gerek yok. Sadece içselleştirerek yapabilirim ben bunu. Onu hissederek verdim ve seyirci de bunu aldı. Şu anda hala hani bir daha ne zaman oynayacaksınız? Bir daha oyununuz ne zaman var? Ve bu bizim için gerçekten çok onur edici bir şey.
Hadi bakalım o zaman seyircilerimize de buradan duyuru yapalım. Bir daha oyununuz ne zaman var?
Bir daha 27 Mart Dünya Tiyatrolar Günü'nde yeni sahnede saat 8'de Eksik Etek'le sizlerle olacağız.
Çok teşekkür ederim ben.
Ben teşekkür ederim.
Erkeklik bu muydu? İnsanlık bu muydu? Olayın şokunu atlatamadan Ahmet geldi. <coughs> Ne oldu sana dedi. Tanımıyorum. Kapıyı açınca üstüme çullandı dedim. Yalan söylüyorsun dedi. Dişi köpek kuyruk sallamazsa erkek peşinden gelmez dedi. İnandıramadım. Ertesi gün bir daha fabrikada hiç bakmadı yüzüme. Bakmasın zaten de önemli değil. Fabrikada adımı çıkarmış. Herkes artık o damgayla baktı bana. İyi dedim. Belli bir süreden sonra patronum da bana iyi yaklaştı. Çağırdı beni bir gün. Artık işçi Leyla değil, başka türlü Leyla'ydım onun için. Leyla yavrum, bir yandan da oramı buramı mıncıklamaya başladı. Kendine kâr sayarak. Bir ihtiyacın var mı kızım? Bana kızım deme. Bir ihtiyacın varsa muhasebeye git. Hemen halletsinler.
Evet, BirGün Sanat'ta bu hafta Ankara Yeni Sahne'deydik.
O gün.
Yeni Sahne'de Tiyatro 19 grubuyla birlikteydik. Yasemin Hanım'ın yazdığı ve sahneye taşıdığı Eksik Etek oyununu anlattı. Eksik Etek yine Yeni Sahne'de 27 Mart'ta seyircilerle buluşacak. Ankaralı seyircileri Eksik Etek oyununa bekliyoruz. Çünkü Eksik Etek oyunu çocuk gelinlerden kadına şiddet, taciz, tecavüz ve birçok kadına dair toplumsal meseleye sahneye, yani tiyatro sahnesine yansıtan bir oyun. Ankaralıları bekliyoruz. BirGün Sanat'tan bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşmek üzere.
Oyuncak bebekleri sevmedim çok. Evcilik oynamayı. Alkışı sevdim. Bıçak sırtlarında dolaşmayı. Tehlikeli sularda seyredip topa yelken geçici emniyetlere ulaşmayı. Alkışı sevdim, bıçak sırtlarında dolaşmayı, tehlikeli sularda seyredip topa yelken geçici emniyetlere ulaşmayı. Kadınları, erkekleri, romanları, hele baş kaldıranları. Acıları.